Bölücü terör örgütüyle mücadeledeki ana hedefimiz terör sorununun Türkiye'nin gündeminin en alt sıralarına indirilmesidir. Unutmayınız ki teröristler ve destekleyicileri gündemin kan, gözyaşı, kin ve nefret üzerinde oluşmasını ister. Yine unutulmamalıdır ki ülkenin ve milletin bütünlüğünün korunmasında her zaman elbette bir bedeli olur. Saygıdeğer medya mensupları, son olarak da son zamanlarda ifade ettiğimiz çeşitli vesilelerle Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı yürütülmekte olan psikolojik harekata, asimetrik psikolojik harekata değinmek istiyorum. Bu konuya değinmeyi özellikle bugün üzerinde beraber olduğumuz T C G Oruç Reis Fırkateyn'de değinmemin özel bir anlamı vardır. Herhalde bunu herkes açıkça ne demek istediğimi de anlamaktadır. Bakınız, Türkiye'nin bulunduğu coğrafya, coğrafya zor bir coğrafyadır. Ülkemizin etrafı sorunlarla çevrilidir. Bu coğrafyada güçlü olmayan devletler ayakta kalamaz. Milli gücün asli unsurlarından birisi de askeri güçtür. Etkin ve caydırıcı niteliklere sahip bir silahlı kuvvetlere sahip olunması hayatidir. Ülkenin beka sorunuyla direkt ilgilidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendisine olan özgüveni tamdır. Bundan kimsenin en ufak şüphesi olmasın.
Sahip olduğumuz bu özgüven Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendisine yönelik gerçeklere, doğrulara dayanan, ön yargılı olmayan, sağduyulu eleştirilere her zaman saygıyla bu eleştirileri karşıladığını ve bu tip eleştirilere her zaman açık olduğunun açık bir kanıtıdır. Bu şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin davranmasına da olanak tanır. Ancak bu duruma karşın son zamanlarda gerçek dışı olaylara, yalanlara dayalı, ön yargılı olarak bazı çevreler ve kişiler tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı asimetrik psikolojik harekat yürütülmektedir. Ne acıdır ki özellikle Türkiye'de medyanın bir kısmının varoluşlarının temel nedeni gerçeklere ve doğrulara dayanmayan, ön yargılı ve özel amaç taşıyan eleştiriler yaparak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni haksız yere her gün gündemde tutmak ve Türk Silahlı Kuvvetleri aleyhine kampanya yürütmektir. Bunlar aynı zamanda kendilerini demokrasinin savunucusu olarak da göstermektedir. Demokrasinin veya demokrasiyi savunmak için tek çıkar yol, onlar için tek çıkar yol silahlı kuvvetlerin karşısında olmaktır. Ki Türk Silahlı Kuvvetleri her vesileyle demokrasiye ve hukuk devletinin yanında olduğunu her vesileyle ifade etmektedir. İçinde bulunduğumuz bu süreçten rahatsızız. Bu rahatsızlığımızı her vesileyle yetkili ve ilgili makamlara ilettiğimiz gibi yasal olarak yapılması gerekenleri de yapıyoruz.
Hem ülkesini hem milletini sevmek hem de haksız yere Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı psikolojik harekat yürütmek bir arada olamaz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı planlı ve kendi amaçları ve menfaatleri çerçevesinde haksız şekilde psikolojik harekat yürütenlere diyorum ki, bulunduğunuz yol, bulunduğunuz yer doğru değildir. Türk milletinin büyük çoğunluğu da ne yaptığınızın farkındadır. Son dönemde meydana gelen her terör olayı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ilişkilendirme yönünde çabalar da vardır. Her gün bu çabalara yenisi ilave edilmektedir. Terör olaylarını Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkilendirmeyi P K K, P K K destekleyicileri, P K K sempatizanları yapabilir. Ancak böyle ilişkilendirmeleri ve bu amaca yönelik imalı konuşmaları siyasiler, akademisyenler ve medya mensupları yapamaz, yapmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Her şey yasalara uygun olarak yürütülür. Ciddi hukuk devletinde imalı konuşmalara, dedikodulara yer yoktur. Bizi en çok üzen ve yaralayan noktalardan birisi ise Türk Silahlı Kuvvetleri içinde bizlere canları emanet edilen Mehmetçikler üzerinden kanlı hesaplar yapabilenlerin, nerede? Türk Silahlı Kuvvetleri içinde yapabilenlerin olduğunun düşünülmesi, ileri sürülmesi konusudur. Bu düşünceleri kapalı ve açık şekilde söyleyen ve ima edenler bize göre bu yaptıklarıyla Türk milletine ne kadar zavallı bir durumda olduğunu göstermektedirler.
Bu kapsamda adli makamlarımıza da bazı sorumluluklar düşmektedir. Adli makamlar ihbar mektuplarına, özellikle itirafçıların ve gizli tanıkların verdikleri ifadelere karşı daha duyarlı ve daha dikkatli olarak hareket etmelidir. Böyle durumlarda Türk Silahlı Kuvvetleri ile bilgi teatisi ve işbirliğinde bulunmalıdırlar. Aksi durumlar kurumlar arası çatışmalara neden olabilir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiçbir zaman hataları örtme, suçluları koruma durumu olmamıştır Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Ancak artık haksız ve mesnetsiz suçlamalara karşı da Türk Silahlı Kuvvetleri sessiz kalamaz. Bazı meydana gelen terör olaylarında elbette bazen hatalar, eksiklikler olabilir. Bunlar görevin icrasında olabilecek ihmalli davranışlardır. Ancak ihmal başka bir şeydir, kasıtlı hareket etmek başka bir şeydir. Türk Silahlı Kuvvetleri ihmal ve eksikliklerin olduğu bütün olayları da yargıya taşımak zorundadır ve taşımaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni başka orduların ordularıyla karıştıranlar, bu şekilde amaçlarına ulaşacaklarını sananlar, ne Türk toplumunun tarihi gerçeklerini ne de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bilmeyenler ya da kendilerine bile yabancılaşmış olanlar ne yaparlarsa yapsınlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkinliğini azaltamazlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türk halkıyla olan bağını, sevgisini azaltamazlar.
Elde ettikleri tek şey belki komuta katını, yani bizleri gereğinden fazla meşgul etmeleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün personelini ve en önemlisi de Türk milletini üzmeleridir. Ama Türk milleti nelerin olduğunu, nelerin yapılmak istediğini çok iyi bilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri her ülkenin bir gün caydırıcı bir güç olarak silahlı kuvvetlere mutlaka ihtiyacı olabileceğinin bilinci içerisindedir. Bu nedenle de dün olduğu gibi bugün de, yarın da dimdik ve özgüvenle yasalarla kendisine verilen görev ve sorumlulukları yerine getirmeye hazırdır ve hazır olmaya da mecburdur. Türk Silahlı Kuvvetleri gücünü Türk milletinden almaktadır. Ziyaret ettiğimiz her bölgede halkımızın Türk ordusuna, komutanlarına olan sevgisini her vesileyle görmekteyiz. Bu bizim için en büyük güçtür. En büyük gücümüzü, güç kaynağımızı halkımızın Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı duyduğu sevgi, saygı ve güven oluşturmaktadır. Biraz sonra Trabzon'da, Trabzon halkıyla da beraber olacağız. Ve biliyorum ki aynı sevgi ve saygıyı belki de daha büyük boyutta bir sevgi ve saygıyı biraz sonra hep beraber yaşayacağımızı burada da inanıyorum. Türkiye'nin önünde elbette zorluklar, güçlükler vardır. Ancak inancımız şudur ki Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti birlik, beraberlik ve bütünlüğünü koruduğu müddetçe her türlü zorluğu ve güçlüğü yenebilecek güçtedir. Gün, birlik, beraberlik ve bütünlük günüdür. Hepinize çok teşekkür ediyorum.